Ve küllü zâlike lemma metâul hayâtid dünya. Hepsi dünya hayatının geçici süsleri, zinetleri. Adamı gözden düşürmek için Çavuşesku'nun sarayını gösterdiler, mallarını gösterdiler, resimlerini gazetelerde şey yaptılar. Bak ne saltanatlı. Bizimkiler daha mı aşağı? Bırakalım şeyi, yani zenginlerimiz daha mı aşağı? Orta hallilerimiz daha mı aşağı? Hepimizin evi saltanatlı. Saltanatsız ev varsa göstersin şöyle bir tane. Fakirim diye efendim inim inim inleyenin evine gitsek, sahabenin on beş tanesinin malından fazladır, mülkünden fazladır. Akşam yiyorlardı, üç gün yemiyorlardı. Her gün böyle sabah akşam öğle yemek yiyemiyorlardı. Giyimleri yoktu, örtüleri yoktu. Koca örtünüyordu, camiye geliyordu, namaz kılıyordu, eve koşarak gidiyordu. Kadın sabah namazının vakti geçmeden o örtüye bürünüp sabah namazını kılıyordu. Örtü yoktu, yatak yoktu, yastık yoktu, yiyecek yoktu, içecek yoktu, imkan yoktu, air condition yoktu, evin içinde şırıl şırıl akan sular yoktu, çarşıda çarşı yoktu, pazar yoktu, fırın yoktu, efendim kasap yoktu, süpermarket yoktu. Vardı ama her aradığını bulmak mümkün değildi. Yani adamın birisinin keyfi gelecek de bir deve kesecek de asacak da oraya okkayla satacak mesela. Şimdi, şimdi her şey var. Tavuğun budunu mu istersin? Evet. Sadece budunu isterim. E, böyle düz mü vereyim yoksa biftek gibi ezdire ezdire şöyle yaydırtayım mı? Yaydırt be. Ondan sonra pat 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 tak tak tak. Efendim güzel böyle tamam bu kızartılır. Şimdi bir tavuk eti yeter mi? Yetmez. Bu salatasız gitmez hocam. Yanına salata tamam. Salatanın içine sadece marul yeter mi? Yetmez. Kırmızı lahana, efendim limon, havuç rendesi, turp rendesi, üstüne bilmem ne garnitür, turpun girintili çıkıntılı şey yapılması filan. E bu işte bir yemek, sofrada bir yemek şeyle beraber, çift salatasıyla beraber bu böyle. Sonra önden çorba, arkasından efendim dolma, arkasından börek, arkasından zeytinyağlı, arkasından tatlı, arkasından tuzlu, arkasından bilmem ne, arkasından bilmem ne. Midem ağrıyor. Tamam, onun da kolayı var. Maden suyu, gazoz, Amerika'dan gelmiş ilaçlar vesaireler. Efendim işte bunları yedin mi hazmolursun. Böyle gidiyor. Böyle gidiyoruz yani. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. İmam Gazali diyor ki paranız pulunuz olsa bile çocuğunuza arada yemek vermeyin. Biraz açlığı tatsın. Birazcık mahrumiyetin ne olduğunu anlasın. Aç kalmanın nasıl bir duygu olduğunu sezsin diyor. Yani yetişme filan bakımından. Tabii bize de Allah tabii verdiği zaman çok şükür ya Rabbi bize ne nimetler vermişsin. Biz sahabelerin ayağının çamuru olamayız, tozu olamayız. Onlardan yüz misli güzel bir ömür sürüyoruz ya Rabbi. Ne nimetler vermişsin diye şükretmek düşüyor. Çok vermiş, bolluk, memleketimiz güzel, iklimi güzel, her türlü imkanı var. Allah çok vermiş. İşte çok verince hem yemeli, hem şükretmeli, hem de hayır etmeli. Onu yaparsak israfa düşmeden Allah-u Teala Hazretleri razı olur.